Aksa birinci Lig Süleyman Göktaş sezonu otuzuncu hafta karşılaşması Yılmazköy Mustafa Üçü Stadı. Mustafa Hacıali Yılmazköy Türk Ocağı Limasol karşı karşıya geliyor. Emre Öztaşlı karşılaşmanın hakemi. Rüya Sakallı Yalçın Kabacıklı yardımcıları. Abdullah Geç dördüncü hakem. Mustafa İkizer saha komiseri olarak görev yapıyor. Karşılaşma öncesinde iki takım futbolcuları beraber fotoğraf çektiriyor. Güzel sahneler var. İlk devreden görüntülerimiz sarı lacivert çizgili formayla Mustafa Hacıali Yılmazköy, siyah şort, sarı renk formayla da Türk Ocağı Limasol sahada. Köşe vuruşu, ceza alanı, boşta kalan top vuruş ama bir an faul beklentisi, hatta penaltı beklentisi, oyun devam ediyor. Yine köşe vuruşu. Kafalardan seken top ağlara gidiyor, gol. Can Polat İnceler, başarılı savunmacı, kafayla topu ağlara gönderdi. Dakika yirmi. Türk Ocağı Limasol bir sıfır önde. Yine yükleniyor Türk Ocağı Limasol. Sert şut ve gol. Ulaş Candanal tecrübeli isim. Dakika yirmi iki, iki dakika sonrası uzak mesafeden çok güzel bir gol atıyor. Türk Ocağı Limasol farkı ikiye çıkarttı bu dakikada.
Alo.
Yükleniyor yine Türk Ocağı Limasol, ceza alanı. Kaleci müdahalesi.
İki golle
Top oyun alanı dışarısında, sonrasında çalan düdük. İlk devre sona eriyor. iki sıfırlı Türk Ocağı Limasol üstünlüğü var.
beş dakikanın skoru Mustafa
İkinci devrede de başka gol olmuyor ve karşılaşma Türk Ocağı Limasol'un iki sıfır üstünlüğünde sona eriyor.
numaralı bir.